Merhabalar herkese. Bugün görüntüsü ve lezzetiyle şahane gelin çantası pastası yaptım. Yiyenlerin tarif istediği lezzetli bir tariftir. Hemen yapımına geçelim. İyi seyirler. Bir avuç dolusu ıspanak yaprağım var. İyice yıkadım ve küçük küçük doğruyorum. Doğradığım ıspanakları haşlayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz haşlamadan da blenderdan geçirebilirsiniz. Doğradığım ıspanakları hemen tencereye alıyorum. Üzerine iki bardak su ekleyip ocağa alıyorum. on beş dakika pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra süzüp ıspanağı pankek yapımında kullanacağım. Şimdi pankekimin arasına kullanacağım kremayı hazırlıyorum. Tenceremin içerisine üç su bardağı süt aldım. iki yüz milimlik bardaklarla. iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı şeker ilave edip iyice çırpıyorum. Topak kalmayana kadar çırptıktan sonra ocağa alıp tekrar pişene kadar sürekli çırpıyorum. Biraz koyu kıvamlı bir krema olacak arkadaşlar. Sütüm de ısındıkça kıvam almaya başladı. Evet, göz göz olunca hemen ocağın altını kapatıyorum. Kremamın lezzetli olması için de bir tatlı kaşığı margarin ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, kremam hazır arkadaşlar. Artık soğumaya bırakıyorum.
Evet, soğuyunca kremaya katmak için de bir paket krem şantiyi yarım su bardağı sütle hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, tabağım küçük geldiği için ben tabağımı değiştiriyorum. Evet, bu daha rahat oldu sanki. Evet, iyice koyu kıvam alana kadar çırpıyorum. Krem şantim de hazır. Dolaba kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi ıspanağımı püre haline getireceğim arkadaşlar. Büyük bir bardağın içerisine haşlanmış ıspanağı alıyorum. Yarım su bardağı süt ekleyip blenderımdan çekiyorum. Evet, haşlandığı için çok çabuk püre haline geldi arkadaşlar. Pürem de hazır. Şimdi pankekimi hazırlıyorum. Bir kap içerisine bir adet yumurta, beş yemek kaşığı şeker alıp iyice karıştırıyorum. Bembeyaz köpük olana kadar çırpıyorum arkadaşlar. Evet, bu beyazlık yeterli arkadaşlar. Yumurtam iyice köpürdü. Hemen içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, ıspanak pürem, bir paket vanilya, bir buçuk çay kaşığı kabartma tozu ekleyip iyice çırpıyorum.
Arkadaşlar burada iki su bardağı unum var. Ben yeterince kullanıp kalanını size ölçerek göstereceğim ne kadar kullandığımı. Azar azar un ilave ederek mikserimle iyice çırpıyorum. Pankek hamurum hazır arkadaşlar. Yeterli kıvama geldi. Rengi de çok hoş bir renk oldu. Evet, hemen unun kalanını ölçüyorum. İki parmak eksik arkadaşlar bir bardaktan. İki bardak unum vardı. Toplamda bir su bardağı un, dolu dolu bir yemek kaşığı un kullanmış oldum arkadaşlar. Rahat kullanabilmek için leğenimden alıyorum pankek hamurumu. Evet, pişen pankeklerimi hamur olmasın diye bir bez ayarlıyorum arkadaşlar. Bez üzerine koyacağım pişenleri. Pankeklerim kurumasın diye üzerine örtmek için de bir tane buzdolabı poşetini yırtıp üzerlerine örteceğim. Evet, pankeklerimi pişirmeye başladım arkadaşlar. Ben iki tanesini pişirmiştim. Çocuklar dayanamadılar, yediler. Çok da severek yediler arkadaşlar. Çok lezzetli olduğunu söylediler. İsterseniz bu şekilde de arasına krema koymadan da yenilebilir arkadaşlar. Pankeklerimin çabuk pişmesi için üzerine bir tencere kapağı kapattım arkadaşlar.
Altı kızarmadan çeviriyorum arkadaşlar. Renginin güzelliğini görüyorsunuz. Çok güzel bir renk oldu. beş saniye kadar da üzeri pişecek arkadaşlar. Bu kadar piştiği yeter arkadaşlar. Pankekimi aldım. Hemen diğerini hazırlıyorum. Göz kararı ayarlıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bu pankekten daha büyük veya daha küçük olarak da hazırlayabilirsiniz. Hemen pişeni göstermek istiyorum arkadaşlar. Renginin güzelliğini görüyorsunuz. Yumuşacık oldu. Hemen üzerini de poşetle kapatıyorum kurumasın diye. Tencere kapağımda buharlar oluştu arkadaşlar. Ben bunu peçeteyle kuruladım. Pankeklerim ıslanmasın diye. Ocağımın ayarı ise en düşük ayarda arkadaşlar. Hızlı yüksek ayarda pişirirsek pankeklerimiz yanar. Yavaş yavaş içini çeke çeke pişmesini istiyoruz. Bu yüzden en düşük ayarda pişiriyoruz. Yer kaplamaması için de pişip soğuyan pankeklerimi üst üste aldım arkadaşlar. Hazırlamış olduğum krema iyice soğumuş ve biraz koyulaşmış arkadaşlar. Mikserimle pürüzsüz kıvam alana kadar iyice çırpıyorum.
Kremamı bir torbayla sıkacağım arkadaşlar. Daha kolay olsun diye. Bir tane herhangi bir ucum vardı. Bunu köşesine yerleştiriyorum. Makasımla ucundan küçük bir şekilde kesiyorum. Poşeti bir bardak içerisine yerleştirerek içine kremayı dolduruyorum. Evet, kalanı ise üzerini süslemede kullanacağım arkadaşlar. Pankeklerimizin iyice soğumuş olması gerekir arkadaşlar. Pankeklerimin yarısına kadar bol bol kremayla dolduruyorum. Bol dolgulu görünmesi için. Boşluk kalan yerlere tekrar dolduruyorum arkadaşlar. Çay kaşığı ile kenarlarını düzleştireceğim. Hepsini sırasıyla aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kremasını arasına bol bol kullanın. Daha güzel görünmesi için.
Bu arada siz pankekin hangi yüzünü kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tercihe bağlıdır. Evet, hepsini ben bu şekilde hazırlıyorum. Kenarlarını Hindistan cevizine buluyorum arkadaşlar. Bu tamamen size bağlıdır arkadaşlar. İsterseniz Antep fıstığına, isterseniz rendelenmiş çikolataya bulayabilirsiniz. Pasta süslerine bulayabilirsiniz. Kalan kremayı ise buzdolabı torbasına doldurdum. Onu kürdanla deliyorum ve pastamı süslüyorum. İsteğe bağlı çikolatayla da süsleyebilirsiniz. İstenilen şekli vererek süslenebilir.
Evet, gelin çantası pastam hazır. Görünüşüyle ve lezzetiyle muhteşem bir pasta. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Benden desteğinizi esirgemezsiniz inşallah. Hayırlı günler diliyorum.